Merhaba, ben uzman doktor Işıl Tilki Günay, dermatoloji uzmanıyım. Bursa'da üç yıldan beri kendi muayenehanemde hastalarıma hizmet veriyorum. VeloceBBL lazer kliniğimde en severek kullandığım cihazlardan biri. Cihazın en sevdiğim etkisi anti-aging etkisi, güçlü kolajen uyarıcı etkisiyle ciltteki D N A hasarını moleküler düzeyde gidererek ciltte güçlü anti-aging etkiler sağlıyor. Bu sayede cilt yaşını moleküler düzeyde geri alarak daha sağlıklı ve aydınlık bir cilt görünümüne kavuşabiliyoruz. Anti-aging etkilerinin yanında cihazın yapısında bulunan sekiz adet filtre ile ciltte leke tedavisi, akne tedavisi, kırmızı yüz tedavisi, rozase tedavisi, çil ve güneş lekelerinin tedavisinde de cihazı etkin olarak kullanabiliyoruz. Cihazı ortalama üç dört haftada bir dört ila altı seans olacak şekilde planlıyoruz. Uygulama sonrası yüzde herhangi bir hasarlanma meydana getirmiyoruz. İşlem sonrası günlük yaşantınıza veya işinize hemen geri dönebilirsiniz. İşlem sonrası cildinizi yeniden yapılandırıcı, nemlendirici kremler, sisa kremler ve güneş koruyucu kullanımına dikkat etmenizi öneriyoruz. Yani bu cihazla farklı sorunlarınıza aynı seansta çözüm oluşturabiliriz. Hem ciltteki lekelerinizden, kırmızı izlerinizden kurtulmak hem de cildinizi gençleştirmek istiyorsanız cilt tedavilerinizde VeloceBBL lazeri güvenle tercih edebilirsiniz.